Değerli dostlar, güzel sözleri açıklamaya devam ediyoruz. Öğrencim Ahmet Necdet Misilli bana her zamanki gibi yardımcı oluyor. Evet Ahmet.
Tekrardan merhaba hocam.
Merhaba oğlum.
Bu sefer Martin Luther King'in bir sözüyle sizin karşınızdayım. Söz şöyle: Beni korkutan kötülerin baskısı veya yaptıkları değil, iyilerin kayıtsızlığıdır. Bu sözden siz ne anlıyorsunuz? Yani ne anlamamız gerekiyor?
Evet, kötü kötülüğünü yapacak ama iyi de kendisine düşeni, yani hakkı, doğruyu savunmaya veya doğruyu savunanların yanında olmaya devam edecek. O tavsiye ediliyor, o istiyor. Ve yeryüzünü fesata götürecek olan da o. Zaten biraz sonra bu sohbetin içinde bunu açıklamaya çalışacağım. Şimdi sosyal, ekonomik ve siyasi yaşamın hemen her kesiminde o kadar çok olumsuzluklarla karşılaşıyor ve şikayet ediyoruz ki, işte bazılarını, onlardan bazılarını size hatırlatmak istiyorum. İş yerinde karşılaştığım haksızlıklara artık tahammül edemiyorum. Kim söylemiyor ki? Değil mi Ahmet?
Aynen öyle. <laughs> Evet.
Geçen de seninle de aynı şeyi konuştuk. Ancak sözleşmeye öyle maddeler koymuşlar ki, çıkışımı isteyip ihbar günlerine riayet etsem de benden tazminat talep edeceklermiş. Hatta aynı sektörde benzeri işte de çalışmayacakmışım. Yok artık yani. Resmen köleliğe imza atmışız.
Hmm.
Buna birebir daha yakın zamanda şahit oldum. Ben engelli bir birey olduğum halde nasılsa ses çıkaramaz diye iki kişiye bile ağır gelecek işleri yapmamı istiyorlar. Vallahi eve kendimi bilmez bir vaziyette gidiyorum. Evet, bunu da canlı duyduğum şeylerden aktarıyorum. Trafikte kural tanımaz ve kural bilmez sürücülerle her gün tartışmaktan öyle yoruldum ki bir gün başıma büyük bir bela gelmesinden korkuyorum. Evet, kadınlar ve erkekler için de bu korku hep var. GSM şirketleri eskiden bir hizmeti teklif ederler ve siz kabul edince hizmeti sunarlar ve faturanıza ilave ederlerdi. Bakalım Ahmet, bu dediğime katılacak mısın? Şimdi ayda 230 TL'ye anlaşıyoruz. Sonra bir bakıyorsunuz fatura 260'a çıkıyor. Sonra da 290'a çıkıyor. Bunu sorguladığınızda aldığınız cevaplar size cinayet işlettirecek kadar saçma sapan oluyor. Siz ne kadar tepki gösterseniz de hiçbir şey değişmiyor. Ne dersin Ahmet?
Yani artık alıştık bunlara <laughs> zaten.
Yani alıştık ama değil mi?
Evet.
Tepkisiz de kalmamamız gerekir.
Evet.
Durumumuz bir zamanlar Mekke'ye ticaret ya da hac ibadeti için gelen ve buradaki zengin ve güçlü Mekkelilerden her türlü zulmü ve haksızlığı gören tüccar ve hacılara benziyor. Bununla ilgili de bir sohbet yapalım yani Ahmet.
Hı hı.
Bizlere de Hilfül Fudul lazım. Değil mi?
Tamam.
Araştırın bu Hilfül Fudul'u. Peygamberimiz peygamberlikten sonra bile davet edilsem icabet ederim dediği bir kuruluş, bir dernek Hilfül Fudul. Haksızlığa karşı kurulmuş.
Sistem zengini varlıklı, sesi çok çıkanı ve maalesef güçlüyü koruyor ve biz hala adaletten bahsedebiliyoruz. Avukat tutup ya da arabuluculuğa başvurup hakkımızı aramamız tavsiye ediliyor. Peki bunu hangi zaman ve parayla yapacağız? Evet, çoğunlukla yapamıyoruz değil mi?
Uzun sürüyor, evet.
Üstelik yalnız başımıza bir kat merdiveni bile inemezken bunu nasıl yapacağız? İn çık, in çık, gir git. Esnaf üzerine etiket koymadan istediğine istediği fiyatı uygulayarak mal satıyor. Ben gidiyorum 18'e veriyor, eşim gidiyor 15'e veriyor. Bir gün gittim sordum. Ya dedim niye böyle yapıyorsunuz? Ablayı tanıyoruz diyor. <laughs>
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Ayrıca kasa fişi vermemek için her türlü fırıldağı çeviriyorlar. Daha dün torunum patates kızartması istedi. Ben de kendisine para verdim. Yanımda şurada iki şey ötede de duruyorum. Kıza tamam dedi, ben seni çağıracağım dedi. Ben de dedim ki torunuma 4 yaşında, 4,5 yaşında.
Hı.
Dedim Sare git dedim kasa fişini iste, fiş iste, fiş iste. O da dedi ki dedem fiş istiyor, fiş istiyor. Ben sana haber vereceğim diyor. Pişkinliğe vuruyor. Vermemek için yine pişkinliğe vuruyor.
Evet.
Yani devlete gitmesin yani. O KDV'li al ama devlete gitmesin.
Vergi kesmesin.
Evet. Şikayet etsek maalesef durum değişmiyor. Valla öyle esnaf var ki etrafımızda şikayet ediyoruz.
Hı hı.
Kızım da böyle şikayet edenler arasındadır. Ama hiçbir şey değişmiyor. Bakıyoruz yine biz şey kullanmıyoruz. Post cihazı kullanmıyoruz. Parayla alıyoruz. Ne hala memleket ya. Hep de böyle. Zincir marketlerde durum ne? Burada her şeyin ürünü var Allah için. Ama her gün değişen etiketler. Bir gün gidiyorsun, ertesi gün farklı bir etiket. Evet, aldığımız ürünlerin fiyatları her gün artıyor ama buna rağmen kalite ve gramajlar azalıyor.
Hı hı.
Bazen diyoruz ki tamam arttırdın kardeşim, fiyatı arttırdın. Gramajı niye azaltıyorsun? Niye kaliteyi düşürüyorsun? Niye eski lezzet, eski tat yok? Geçen de bir bisküvit aldım, içi böyle şeyli, çoko kremli. Çoko kremi koymayı unutmuşlar.
<laughs> Geçen ülkenin, evet.
Vallahi Ahmet, küçülmüşler de.
Hı
Küçülmüşler de böyle. Allah'ım yarabbim ya, ne hala memleket ya. Hem fazla para al hem de düşük gramajlı mal sat.
hı.
Siyasetçiler söylemlerine hiç dikkat etmiyor. Bugün söylediklerini dün söyledikleri, bugün söyledikleriyle dün söyledikleri tutmuyor. Dürüst, ilkeli, birikimli, özü sözü bir planlı olan siyasetçiler hasret kaldık ya. Ya tamam, isterse benle hiç alakası olmayan bir fikir taşısın ama dün söylediği bugün söylediğini tutsun. Dün verdiği sözü bugün yerine getirsin. Hiç artık şeyi aramıyoruz yani, aynı zihniyette olmayı aramıyoruz ya. Hani derler ya dürüst olsun, adam gibi adam olsun.
Evet.
Başka bir şey değil yani.
Bunlar da siyaset çıktı hocam. Siyaset yapıyor. Yani ne dese doğrudur diye savunmaya çalışıyorlar.
Evet, maalesef öyle.
Yani dünkü sözünü savunamayacak adamlarla şey yapıyoruz yani ülkeyi.
<laughs>
Neyse. Neyse. Şimdi birazcık daha farklı bir şeyle bu şeye devam ediyorum. Şimdi ormanlarda dinlenmek, ailemizle piknik yapmak istiyoruz ama çöpten ve aşırı kirlilikten şikayet ettiğimiz halde oralardan ayrılırken bizler de aynı çöpü ve kirliliği bırakıyoruz.
Hı hı.
Komşularımızdan, trafikteki araçlardan, sık sık yüksek sesle çalınan davul ve müzik seslerinden şikayet ettiğimiz halde fırsatını bulduğumuzda biz de aynı duyarsızlıkla hareket ediyoruz. Sanki kimden intikam alıyorsak, kime ne yapıyorsak nispet yapıyoruz, evet.
Nispet
Normal yağışlarda bile yaşadığımız sellere ve su baskınlarına rağmen kendimizde yetiştirdiğimiz evlatlarımızla sokaklarımızı kirletmeye devam ediyoruz. Özellikle de günlük sokak temizlikleri yapılmadığında logarlar tıkanıyor ve şehir selleri yaşanıyor. Bu şehir sellerinin temel nedeni bizim attığımız çöpler.
<laughs> İzmarit sanki şey sokağın şeyiymiş gibi atıyorlar.
Ha, İzmariti o kadar büyük bir hakkı ya bu izmarit atmak.
Aynen.
Zaten esnaf dükkanının önüne çıkıyor zaten. Kaldırımda yürüyemiyorsun abi.
Aynen.
Ben sigara içmiyorum. Kaldırıma yürümekten nefret ediyorum. Niye? Herkes dışarı çıkmış sigara içiyor. Arkadaş içeride isterler ben daha sık kâra geçeceğim ya.
Aynen.
Nefes alamıyorsun. Bir 10 dakika sokağa çıkayım diyorsun. Sokakta nefes alamıyorsun. Kaldırımda neden? İçeride yasak. Dışarıda serbest.
<laughs> Bir de şey var hocam, bu
Yedikleri içtikleri hepsi sokakta zaten.
dükkan önüne süpürüyorlar. Tamam ne güzel süpürüyor. Hop yola atıyor. Yoldan su alsın götürsün diye. Orası da sonra geri geliyor.
Su götürüyor da tıkıyor işte logarları.
Tıkıyor sonra, evet. İşte öyle.
Evet, aşırı kurak geçiyor bazen mevsimler.
Hı hı.
Su kullanımında tasarruf diye bir şey yok. Bazen oğluma diyorum ki ya diyorum, evladım diyorum suyu diyorum daha şey kullan bak oraya diyorum ben kova koydum. Sular diyorum bak kaç zamandır yağmur yağıyor. Bana ne diyor böyle diyor. İşi ne diyor.
Hı, parasını ben veriyorum.
Ya kardeşim her şeyde belediye kadir değil ki.
<laughs> Evet.
Allah'ın işi bazı şeyler. Yapmayın Allah aşkına bazı şeyler diyorum. Tövbe aşağı. Allah'ın işi. Yapmayın. Yok. Yani bazen oğlumuza bile anlatamıyoruz. Şimdi plastik atıklar. Bence şu günümüzün en büyük sorunu bu.
Hı.
En büyük şey veren.
Tek kullanımlık şeyler.
Artık bizim içtiğimiz bile plastik atığıyla dolu. Çünkü balıklardan, hayvanlardan, her taraftan plastik atık yutuyoruz, yiyoruz. Onlar böyle kum haline getiriyor o plastik atığını ama bizde birikiyor o atıklar.
Hı hı.
Ve dünyanın bütün ekolojik dengesini bozduk biz bununla. Peki biz ne yapıyoruz? Plastik atıklarla ilgili. Şimdi son olarak bir de bu sorunları bir genel olarak da ifade etmek istiyorum size. Çevresel koşullara bağlı. Yoksulluk, işsizlik, çocuk istismarı, suç ve şiddet sorunları, engellilik sorunları, Yani bazen şuraya çıkıyorum, bir engelli bir arabayla nasıl iner, nasıl hareket eder hiç aklım ermiyor yani.
Hı.
Allah yardımcıları olsun.
Hı.
Madde bağımlılığı, uyuşturucu madde bağımlılığı, çarpık kentleşme, göç, terör olayları, nüfus artışı, hatta azalışı, açlık, çevre sorunları, sağlık, eğitim ve aile kurumlarına ilişkin sorunlardır. Peki şimdi sizlere soruyorum. Çok meşhur, bizim böyle gençliğimizde çok böyle söylediğimiz bir söz vardır. Ne olacak bu memleketin hali? Hatta Ahmet, ne olacak bu dünyanın hali diye.
Hı. Ne olacak bu gençliğin hali de var.
Neyse bu gençliğin hali veya ne olacak bu yaşlıların hali?
Evet. <laughs>
Tabii bütün bu olaylara karşı kayıtsız ve sessiz kalınmayacak ama doğruyu savunanın, doğrunun yanında yer alanın, yanlışları yetkililere iletenin hemen üstü çiziliyor. Onlara yaşam hakkı tanınmıyor, iş verilmiyor, söyledikleri dinlenmiyor ve bu üstü çizme işlemleri de konuşurken mangalda kül bırakmayanlar ve sözde birlikte aynı davayı savunduklarını söyleyenler yapıyor. Hatta böyle televizyonların, kameraların önünde susturun şunu diye böyle. Evet Ahmet, bir dahaki sözde, sohbette görüşmek üzere.
Eyvallah.
Hoşçakalın.